Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. sekiz bin liralık bir bakiyemiz var. Size çok güzel bir taktikle karşınızdayım şu an. Ne attı? dokuz attı. Evet arkadaşlar, dokuzu dörtlü kombin bir şekilde alıyoruz. üç, altı, dokuz, on iki olarak. Son gelen rakamı üç, altı, dokuz, on iki diye alacağız. Evet, üç, altı, dokuz, on iki diye alalım. Katlayalım. Dörtlü bir şekilde alıyoruz. Katladım. Arkadaşlar, kanalım yüz abone olduğunda iki kişiye beş yüz T L pay çekiliş yapacağım. Abone olup yorum atmayı unutmayınız. Evet, ne attı? yirmi beş. Allah'ını seveyim senin. yirmi beşten aldık abi. yirmi beşte varız. dörtte yokuz. yirmi beşten aldık. dört bin dokuz yüz altmışa beş bin yedi yüz altmış lira. Kafi. Evet, şimdi ne attı? yirmi beş attı. Ne yapıyoruz? on dokuz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz olarak alıyoruz. on dokuz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz. Dörtlü bir şekilde katla. Katla babacığım. Evet, güzel. Gelirse arkadaşlar çıkacağım. Fazla uzun bir videoya gerek yok. Taktiğim bu şekilde. Son gelen rakamın dörtlü bir şekilde arıyoruz. Evet, ne geldi? Allah'ını seveyim senin. iki attı. Yanıyoruz baba. iki attı. Buradan da Hikmet'e selam olsun arkadaşlar. iki attı. on bir bin beş yüz yirmi, on beş bin oldu kasa. Ben kaçar, görüşmek üzere.